Yüzüme bile bakmıyor zaten şu an.
Bakmazsa bakmasın. O kadar önemli mi?
I brought you daffodils on a pretty
Oğlum.
Düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Gerçekten önemli mi diye. Aslında önemli değildi bu kadar, biliyor musun anne? İlk başta yani.
And I wanna kiss you, make you
Sazda çıkıyorum demişti bana. Geliyor mu senin elinden iş güç?
so tired.
Gelmez mi? Sazdayım ben. Her salı perşembe.
Oh oh.
Bekleriz.
Geliriz. Adres de ver, yarım bırakma.
Ne?
Ne? Şimdi anladım niye böyle söylediğini. Ben de ona senin baktığın gibi bakmışım demek ki.
Nasıl yani?
Mesela benim bu dediğimi sana ne bileyim okuldan bir arkadaşın söylese. Ya da mahalleden birisi. Yer miydin?
Küçümseyerek. Tepeden. Kendime denk görmeyerek.
Yemezdim. Ama ben söyleyince çat yapıştırdığından sözlüğü, değil mi? Haşa, mesleğe hiçbir lafım yok. Lafım sana, anlayana.